Ben Cyber'ız. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisin inşallah arkadaşlar. Bugün bir başka
İstin inşallah arkadaşlar mı? Adam videoyu on dakika yapayım da çabuk bitsin Allah aşkına. Şu YouTube neymiş, Twitch'e geri döneyim diye.
Selamlar millet.
Bak.
Ben Cyber'ız. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisin inşallah
İstin inşallah arkadaşlar. İstin inşallah arkadaşlar ne demek oğlum? Bana bunu bir açıklasana. İstin inşallah arkadaşlar. Dava hayırlı olsun. Türkçemizi böyle kötü kullandığın için. Dava hayırlı İstin inşallah.
arkadaşlar. Bugün bir başka C S G O videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün kendine müzisyen olarak ekibe karşı bir savaş vereceğim.
Merhabalar. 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 Merhabalar.
Kemal abi like atmayı unutma.
Orospu ole ole.
Çıldıracağım.
Aa, R P.
Çıldıracağım. Oh, oh.
Hadi be.
Namıza koydum ki.
Ya sıçtık.
Dur lan güzel olmuş ha.
Şimdi beyler, bu videoda çok güleceğiz, o yüzden dikkatli olmanız lazım.
Ee, B boş bu arada.
B boş mu? Ben gidiyorum.
B'ye yürü, B'ye, B'ye, B'ye.
Oh. <laughs> Arkadaşlar B boş. Ben tuşları bilmiyorum.
Kendimi kör ettim.
Arada arada random basacağım. Tuşa atadım Kemal'in seslerini. Mesela bu ne?
Vay daring daring.
Oh. Hadi bak ki gelin buraya. Neredesiniz?
He, biz B'ye gittik, B'ye boş
Neredeyiz?
Oğlum ben bir C S oynarken bu kadar çok ses mi çıkarıyorum ya?
dedin. Ananı
Allah. Ben çıkmıyorum ki.
Hile, amına kodum hile.
Ben de bombayı kuruyorum ki.
Yo çıkma.
O nasıl bir atış hile?
Bombayı mı kuruyor? Ha!
Aman ha. yirmi bir vurdum, Diyarbakır'a selamlar.
Yalancı niye böyle yaptın? <laughs> Ya burada bile Diyarbakır'ı kattı.
Ee, B boş bu arada.
<laughs> Cidden boş abi.
Ben şifremi değiştirmezsem amına koduklarım. Kendiniz atıyorsunuz, kendiniz yorumluyorsunuz, <laughs> kendiniz like'lıyorsunuz. <laughs> Her şeyimin şifresi geçen. Bir durduk yere trade banı yiyorum Steam'de geçen. Yeter lan artık. Twitch'te yakında bir de şey yapacaklar. Yerime falan yayın açacaklar ha, ben size söyleyeyim yani. iki yüz lira Kemrak'ın gelen bir telif sebebiyle kullanıldı. Cyber Rules kendine müzisyen oldum. Kemal merhabalar I Q. Bu YouTube yorumları çok değişik ya. Aynısını ekiptekilerin sesleriyle de yap. Info verme sesleriyle. Mesela A gidiyorsun. Peniak oradan B'ye diyor ama aslında Bing'den yapıyorsun falan. D C dur dur geçiyorum D C. Vay darinda. Ezan okunuyor ya bu arada. Azallah.
Alo.
Alo.
Ha.
Sen niye telif attın?
Kanka ben birazdan telif geliyor, ben sana söyleyeyim bak. Gülmekten altıma sıçtım. Ne o?
Ki vurayım. Zoom açınca Kemal'in kılları gözüküyor.
Ya ne demek? Eee, ee, zombi izi.
Benim haraçta bir değişiklik olmayacak inşallah.
Ananı
Ya sen ne biçim adamlarsın ya. Gerçekten şununla da uğraşmışsınız ya. Ben bu videoya telif atmam arkadaşlar. Yani bu ayrı bir, hani bu ayrı bir emek, anladın mı? Bunu oraya nasıl yerleştirdiniz? Sesleri mesleri ayarlamışlar bir de.
Güzel olmuş mu lan, beğendin mi?
Kanka en, yani ben bunu yapan daha görmedim ben böyle bir saçma bir şey, anladın mı?
<laughs> Evet.
Bu ne amına koyayım? Güzel olmuş mu yok ki bunun yani. Kaç para yatıyor?
Emek var emek.
Ne zaman attım bunu? doksan, seksen bir mi? Kaç para yatıyor bundan?
Yatıyor bir şeyler.
Acıktım abi, tamam lan.
Ne ne oğlum zaten benim gelirin yüzde ellisini alıyorum Twitch'ten, yetmiyor.
Acıktı hadi.
Doymadım mı amına?
Lan bir künefe bari ısmarla lan, tamam hadi.
Tamam.
Sahur öncesi hadi, tamam. Paşan on sekizinci on sekizinci ayımız kutlu olsun Kemoş'um demiş. Çok teşekkür ederim canım, hoş geldin. Orkun Ates dört T L. E, kendini geliştir dedin, uğraştım denedim, yüzünü kara çıkartmayacağım. Lütfen sonuna kadar izle, e, dinle, çete saygılar demiş. Çok teşekkürler canım. Bakalım lan, bakalım lan. Ya
Kemal cidden ne kadar kazandığını atayım mı videonu?
Cyber Rules. At bakalım. Dur merak ettim biraz.
Al bak sana özelden attım.
O şu an bir önemli. Bir dakika. Çok özür diliyorum. A üç. Yeniden aynı gaza gireceğim bir dakika. <clears throat> yirmi bir dolar mı?
İyi para, iyi para, iyi para.
Onunu satayım.
Ayda otuz video atsa bu- <laughs> hesapçılar buradan mı istatistik?
Bunu on dakika çekmişsin bunu. on dakika çektin yolladın. Ben burada mesela beş saat altı saat yayın açıyorum. yirmi bir dolar tahmini gelir olan yok yani. Siz daha bir yandan daha mantıklı gelmedi mi size?
İşte biz de Erik Dalı olarak böyle şeffafız.
Yok.
İşte bu adam Twitch gelirini açtı yayında.
Vallahi yalan. Vallahi yalan söylemiyorum.
<laughs> Yasak olan şey.
Yok yok. Hayır yalan söylemiyorum. yirmi bir yani iki haneli gelir yok benim beş. üç <laughs> hane iki yüz on falan.
Evet, minimum üç arkadaşlar. <laughs> üç de yok aslında, dört.
<laughs> Lan ya dur dur da. Ya dur bir be.